Seyirciler, hakikaten tarihi anlar ve günler yaşıyoruz. Bir yanda dünya barışını beklerken bir yanda da iç barışımızı sağlamaya çalışıyoruz. Bir yandan PKK'nın feshedilmesini bekliyorduk. Bugün olabilirdi. Sanıyorum gündem dünyaya döndü diye mi yarına aldılar? Ama bugün Anneler Günü'ydü. İyi bir fırsattı değil mi?
Evet, şimdi tarih toplumlara, gruplara, kesimlere çoğu zaman böyle adamlık yapma fırsatı sunar. Hakikaten PKK'da şimdi sen açıkladıklarına göre kongrelerini toplamışlar, bir karar almışlar ve iş bu kararı açıklamaya kalmış. Şimdi hakikaten Anneler Günü'nden daha anlamlı bir PKK'nın kendini feshettiğini açıklamasından daha anlamlı bir gün olabilir mi?
Anlamlı.
Neden?
Çünkü çocukların yanı yanıyor hem her tarafta.
Çünkü şehit anneleri de ağladı. PKK'lılar öldürüldüğü zaman onların da annesi vardı. Onlar da üzüldü. Onlar da ağladı. Şimdi Diyarbakır'da kaç yıldır işte ne diyor Diyarbakır anneleri, çocukları daha kaçırılan, onlar yıllarca ağlıyor orada. Kamu oyunun önünde ağlıyor bir de. Şimdi hakikaten bu annelerin bu gözyaşlarını dindirecek, onlara güzel bir haber vermek için bundan daha güzel bir gün olmazdı ama
Hala 2 saat var Sayın Savcım.
PKK bu adamlığı kaçırmak üzere.
Hala 2 saat var. Biz ümitliyiz.
İnşallah bakalım.
Şimdi şeye gidelim.
Bakalım.
Diyarbakır'a gidelim. Diyarbakır'da Barış Türel var. A Haber muhabiri. Evet Barış. Diyarbakır'da hava nedir? Ne zaman bekleniyor? Sen, açıklamayla ilgili kulis bilgisi var mı sende?
Cemil Barlas, aslında bugün bekleniyordu açıklama ama o açıklama henüz gelmedi. Tabii süreç yakından takip ediliyor. Biz de kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ'la birlikte 3 gündür Diyarbakır'dayız. Diyarbakır sokaklarında vatandaşlarla konuşuyoruz, kanaat önderleriyle konuşuyoruz. Süreç gerçekten titiz ve hassas bir şekilde takip ediliyor. Dilerseniz beraber Diyarbakır sokaklarını şöyle bir turlayalım. Hem de neler yaşandı, neler diyor vatandaşlar, onlardan da biraz bahsedelim. Tabii özellikle konuştuğumuz vatandaşlar şunu ifade ediyorlar. Terörsüz Türkiye adımını memnuniyetle karşılıyorlar ve bir an önce terör örgütü PKK-YPG'nin silah bırakma ve fesih kararını açıklamasını bekliyorlar. Öyle ki şunun altını çizmek istiyorum. Vatandaşlarla konuştuğumuzda bize şunu söylüyorlar. Terör örgütünün ülkeye verdiği zararın ekonomik boyutunu bile anlatıyorlar. Yani farkındalık ve bilinç bu derece yüksek ve bu derece hassas ve vatandaşlar o huzur ikliminin, biliyorsunuz Sur olayları vesaire derken Diyarbakır'da artık bir huzur iklimi var ve burada o huzur ikliminin de tadını aldı vatandaşlar ve bu huzur iklimini bozacak Herhangi bir unsura asla taviz vermeyeceklerini ifade ediyorlar ki gerçekten bunlar önemli ve altı çizilmesi gereken noktalar. Tabii şunu ifade edelim, süreç MHP lideri Devlet Bahçeli'nin aslında çağrısı ve açıklamasıyla başladı ama Türkiye'nin terörle mücadeledeki etkinliğini ve başarısını da burada aslında söylemek ve altını çizmek gerekir ki o noktanın hemen ardından başlayan bir süreç ve terör örgütü PKK'nın artık yurt içinde ve yurt dışında bir hayli zayıfladığı bir sürecin ardından barış aslında, daha doğrusu terör örgütü PKK-YPG'nin silah bırakmasına kadar gelen bir süreçten bahsediyoruz ki DEM Parti heyeti de aslında son yaptığı açıklamada PKK'nın sözde kongresini topladığını ve kısa bir süreç içerisinde fesih yönünde kararlar açıklanacağını ifade etmişti. Tabii biz de merakla bekliyoruz aslında, yarın da olabilir. Bunun da bilgisini paylaşmış olalım. En çok merak edilen konu bu. Vatandaşlar burada şunu merak ediyor. Silah bırakma ne zaman olacak ve gerçekten PKK silah bırakacak mı? Bütün uzantılarıyla ve bütün unsurlarıyla kendini lağvedecek mi? Bunu bekliyorlar vatandaşlar ve bunun gerçekleşmesini istiyorlar ki zaten süreçte aslında devletin birimleriyle, tüm birimleriyle koordineli bir şekilde yürütülüyor ki Milli İstihbarat Teşkilatı'nın öncülüğünde silahların ne zaman nerede bırakılacağı ve hangi tarihe kadar bu sürecin devam edeceği noktasında da aslında gelişmeler de takip ediliyor ki özellikle şunun altını çizmekte fayda var. Haziran ayına kadar bu sürecin tamamlanmasını biz de bekliyoruz. Böyle bu yönde de tahminlerimiz olduğunu ifade edelim. Bakın, Diyarbakır medeniyet ve aslında tarih şehri, buram buram tarih kokan, birçok binlerce yabancı turisti ağırlayan, bakın sokaklarını görüyorsunuz hala bu saat itibariyle vatandaşlar şu anda burada. Hoş bulduk. Hoş bulduk, iyi akşamlar. Ve burada tabii görüyorsunuz, vatandaşları görüyorsunuz. Şu anda türküler var. Hemen sağ tarafımızda sokak çalgıcıları var ve onların etrafında toplanan vatandaşlar var. İşte Diyarbakır böyle bir ortamda, böyle bir ortama sahip, böyle bir iklim var Diyarbakır'da. Bu huzur ve aslında kardeşlik demek. İşte bu huzur ve kardeşliğin de en son noktası terörsüz Türkiye. İşte bu noktaya doğru da artık adımlar atılıyor, somut adımlar atılıyor. Gerçekten tarihi ve kritik bir virajdayız ve gelişmeleri Diyarbakır halkı da takip ediyor. Terör örgütü PKK'nın 47 yıllık bir aslında zulmü var ve bu noktada artık son aşamaya geçilmiş vaziyette. Bundan sonraki süreçte de huzurlu ve her anlamda kalkınan bir bölge aslında vatandaşların talepleri arasında yer alıyor. Şöyle devam edelim. Diyarbakır'ın en işlek caddelerinden birinde şu anda kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ'la birlikte yürümeye devam ediyoruz. Cemil Barlas, Nazif Karaman da Diyarbakır'ı çok iyi biliyor ve gerçekten Diyarbakır'daki bu havayı da Yaşamak gerekiyor aslında. Biz her Diyarbakır'a geldiğimizde bu bölgenin hem insanından hem de ikliminden etkileniyoruz.
Evet Barış.
Gerçekten çok güzel bir şehir olduğunu ifade edelim. Evet.
Barış, İlker Komutan'ın bir sorusu var sana.
Dinliyorum.
İlker Komutan bir soru soracak.
Barış Bey kolay gelsin.
Dinliyorum, evet.
Öncelikle birkaç cümle etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
1993 yılının 8 Ağustos günü Diyarbakır Havalimanı'na 8-10 tane teğmen olarak inmiştik. Havaalanında bizi alacak araçları beklerken bazı ilçelerden gelen komutanlarımızı da almaya bir takım araçlar gelmişti. Zırhlı araçlar, işte ne bileyim kamyonlar, askerlerle beraber uçak savarlarla onları alıp o ilçelere götürüyorlardı. Biz de o arkadaşlarımızla, şu an izleyen varsa selam olsun. O arkadaşlarımızla uzun süre bekledik. İl Jandarma Komutanlığı'na gittik. Yolda giderken gördüğüm manzaralar, orada şehrin içerisinde yaşadıklarım, saat 4'ten 5'ten sonra sıkı yönetim, sokağa çıkma yasağının başlaması gibi şimdikiyle uzaktan yakından alakası olmayan görüntüler vardı. Şimdi bunları gördükçe gururlanıyoruz, hoşumuza gidiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri uzun süren bir çabanın arkasından zaten yurdumuzun içerisini terörsüzleştirdi. Yani şu andaki yapılan çalışmalar daha çok yurt dışındaki, Irak'taki, Suriye'deki PKK'nın faaliyetlerine yönelik. İçeride zaten bir terörsüzleştirme var.
Evet.
Halk da bu geçmişle bugünü kıyaslayınca bunun mesajlarını veriyor mu size konuşmalarınızda?
Evet Barış, sen kaç yaşındasın? Hatırlıyor musun o yılları?
Kesinlikle çok... Ben 30 yaşındayım. Ama şunu ifade edeyim. Yani bu görünen tablo aslında geçmişin de habercisi. Yani şöyle bir yansıması var. Bugün sokakta her köşe başında polislerimizi, askerlerimizi görüyoruz. Burada vatandaşla iç içeler. Yani burada görev yapan bir polis bu sokakta, kameraman arkadaşımdan rica edeceğim Mehmet Ali Bağ'dan. Mehmet Ali abi gösterebilir misin? Bu sokakta bulunan bütün esnafları tanıyor. Öyle iyi ilişkiler kurulmuş ki yani o sizin söylediğinizin tam tersine bir tablo var ve vatandaş da şunun mesajını veriyor. Evet, biz gerçek devleti gördük. Biz huzurun nasıl bir şey olduğunu anladık son yıllarda ve bunu bize yaşattılar, bunu bize gösterdiler. İşte bu da böyle bir etki doğuruyor. Nasıl bir etki? PKK artık silah bırakacak, taviz yok kesinlikle. Çünkü biz artık bakın kimle konuşsam 2015-2014 Sur olaylarında burada esnafların kepenk kapattığını, burada bu saatlerde böyle gezmeyi, eğlenmeyi bırakın, yürümeyi O kadar yani yürümenin bile çok zor olduğunu ifade ediyorlar ve bugün gelinen tabloyu görüyorsunuz işte saat artık 10'a yaklaşmak üzere ve 22.00'a yaklaşmak üzere ve görüyorsunuz şu anda da tamamen tersine dönen bir tablo ve gelinen süreçte de vatandaşlar artık terörsüz Türkiye'nin aslında bu ortam, işte bu huzur ortamını, bu birlik ve beraberliği, bu güzel tabloyu daha da pekiştireceğini söylüyorlar.
Evet.
Ve bu gerçekten çok önemli. Sizin bilgilerinize istinaden zaten biz de bunu gerçekten görüyoruz ve vatandaşlarla da konuştuğumuzda onlar bunları bize söylüyorlar.
Evet.
Onlar huzur ikliminin devam etmesini istiyorlar. Bunu da ifade edelim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Barış Türel'e Diyarbakır'dan bize bildirdi.
Cemil Bey, ben de bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Komutanımın bir Diyarbakır hatırası var, benim de bir Diyarbakır hatıram var. Ben de kısa dönem asker olarak Diyarbakır'da askerliğimi yaptım. Ben Erzincanlıyım, Refailiyim ama hep İstanbul'da yaşadım, İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Askerlik için başvurunca cep telefonuma Diyarbakır'da İstikam Savaş Taburu'nda asker olacağım diye Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir mesaj gelince adeta dünyam kararmıştı. <laughs> Diyarbakır o kadar yani ben 2 gün şokunu atlatamadım.
Korkulu bir yerde değil mi o zaman?
Diyarbakır tabii medyadan, o sizin söylediğiniz dönemden gelen o oradaki olaylar, algı çok kötüydü.
Algı. Evet.
Yani gitsem mi gitmesem mi diye günlerce düşündüm. Sonuçta ben de bir uçağa bindim ve Diyarbakır'a gittim.
Gittin ve vatanı korudun orada.
6,5 ay tam Diyarbakır'da askerlik yaptım. Bambaşka bir algıyla geriye döndüm. Diyarbakır'da girmediğim en ücra köşelerini o surda bile gezdim. Aslında bizim komutanlarımız,
Evet, Sinan söylüyor Diyarbakır'ı çok iyi bilir diye senin için.
evet, ben çarşıya çıkardık. Çarşıda yasaklı sokaklar vardı. O yasakların hiçbirini dinlemedim. Bu Diyarbakır'da sokaklar vardır biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Araba geçmez, iki tane insan yan yana zor geçer. Oralarda bile gezdim ve İstanbul'dan farklı bir şehir olmadığını gördüm.
Evet.
Bambaşka bir algıyla geri döndüm. Esnafını hala, o güzel esnafı, güzel insanları hala güzel yad ederim. Askere çok iyi bakarlar, insan çok iyi bakarlar. Oturup çay içersin, bir şeyler yersin. Senden para almamak için, bakın biz İstanbul'da insanlar seni kazıklamak için uğraşırlar.
Evet. Yok öyle değil ya.
Orada da ya var böyle art niyetli çok esnaf var.
Genel olarak öyle değil. Var.
<clears throat> Ama orada da senden para almamak için, yani seni böyle iyi bir hatıra bırakmak için onlara şahit oldum.
Evet. Evet.
Ve bambaşka bir algı.
Diyarbakır'dan İstanbul'a gelince belki o moda
Evet.
Evet, o farklıydı.
girenler de olabilir.
Evet.
Yani.
<laughs> Evet, şimdi sayın seyirciler, Cumhurbaşkanımız ne demiş terörsüz Türkiye ile ilgili? O haberimizi izliyoruz.
Huzurun ve adaletin olduğu Türkiye yüzyılını hep beraber inşa edeceğiz. Her an müjdeleri alabilirsiniz ve alacaksınız.
Her an müjdeleri alabiliriz dedi. Terörü bitirmekte kararlı olduklarının altını çizdi.
Ülkemizin tökezlemesini bekleyenlere fırsat tanımayacağız. Bölgemizi kana, kaosa, gözyaşına ve istikrarsızlığa boğmaya çalışanların oyunlarına gelmeyeceğiz.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da düzenlenen Anneler Günü programında konuştu. Terörsüz Türkiye sürecine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu.
Allah'ın yardımı, aziz milletimizin desteği, özellikle tüm annelerin samimi dualarıyla terörsüz Türkiye menziline varacağımıza inanıyorum. Terörsüz Türkiye hedefine giden yolda sağlam adımlarla ilerliyoruz. İstihbarat ve diğer güvenlik birimlerimiz üzerlerine düşen görevleri titizlikle yerine getiriyor.
Başkan Erdoğan, terörsüz Türkiye sürecinin hassasiyetle yürütüldüğünü söyledi, müjdeli haberin yakın olduğunu belirtti.
Büyük bir hassasiyette yürüttüğümüz terörsüz Türkiye çabalarımızı bu hedeflerden asla ayrı değerlendirmiyoruz. 40 yıldır her kesimden vatandaşımıza derin acılar yaşatan, annelerin yüreklerine kor bir ateş düşüren, milletçe ezeli ve ebedi kardeşliğimize dinamit koyan terör belasından ülkemizi kurtarmakta kararlıyız. Huzurun ve adaletin olduğu Türkiye yüzyılını hep beraber inşa edeceğiz. Her an müjdeleri alabilirsiniz ve alacaksınız.